Almanya'da bu haftanın konu başlıklarına birlikte bakalım. Maliye Bakanı Lars Klingbeil'in vergi artışı çıkışı koalisyonda tartışma yarattı. Geçmiş Başbakan Angela Merkel'in sığınmacılara kapıları açmasının ardından Almanya gerçekten başardı mı? Verilerle buna bakıyoruz. Yapılan bir ankette katılımcıların yarısı önümüzdeki sene yapılacak eyalet seçimlerinde AfD'nin başbakan çıkaracağına inanıyor. Rusya-Ukrayna barışı için çifte zirve yapıldı. Zirvede ateşkes sonucuna henüz varılamadı. Almanya Başbakanı Friedrich Merz de katılım sağlarken seçtiği kravattaki ayrıntı dikkatlerden kaçmadı. 15,8 milyon PayPal hesabı verisi çalındı. Veriler Darknet'te satışa çıktı. Almanya'da son yıllarda ehliyet sınavlarında bazı sürücü adayları sınava dublörle girme, kamera ve kulak içi cihazlar kullanma gibi usulsüzlüklere imza atıyor. Ayrıca bir eski belediye çalışanı da para karşılığı yüzlerce kişiye ehliyet satmakla suçlanıyor. Alman futbolu bu hafta çekişmelerle değil ırkçı hareketlerle çalkalanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin ek vergi hamlesi sonrasında Hamburg limanında ticaret daralsa da Asya'nın etkisiyle güzel bir ivme kaydedildi. Almanya'da yaşayan Türk bir sunucunun Türkiye'de programlar yaptığı dönemde Almanya'dan sosyal yardım aldığı ve yüz binlerce euro yıllık kazanç elde ettiği ortaya çıktı. Pakistan, Almanya'nın koruma programı kapsamındaki Afganları sınır dışı etti. Alman hükümeti düğmeye bastı. Netflix'te yayınlanan animasyon yapımı Almanya'da popüler oldu. Yapımın müziği ise hit bir parça haline geldi. Haftanın gelişmeleri YouTube kanalımızda uzun versiyon videomuzda sizlerle.